Arkadaşlar, internette gezinirken bu sehpaların üzerindeki lekelerin nasıl giderileceğine dair bir video izledim. Ben de bizim sehpada görüyorsunuz, bakın lekeleri, bardak lekelerini, sıcak çay bardaklarının lekesini görüyorsunuz. Onları denedim. Buradakileri hep giderdim. Bu taraftakileri. İlgilenmek isteyen arkadaşlara faydası olur. Buyurun. Hep birlikte görelim. Şöyle lekeli olan yere kolonya döktüm. Ve kolonyayı bu şekilde yaktım. Hemen fark ettiniz mi bilmiyorum. O lekelerden bir eser kalmadı. Gerçekten. Ama tabii yaparken çok dikkatli olun. Ne fazla kolonya dökün, ne de tehlikeli bir iş yapın. Şimdi şuradakileri de deneyelim. Şu büyük tarafa daha dokunmadım. Bakalım. Wow, bu defaki biraz fazla mı oldu ne? Zaten korkmanıza gerek yok. İspirto bittikten sonra veya kolonya bittikten sonra kendiliğinden sönüyor. Ve bir kağıt mendille veya bir bez parçasıyla bu şekilde siliyorsunuz.
Bu güzel bir fikir. Pratik bilgiler. Şimdi gelelim bu koca yere. Bunu da bakalım. Nasıl yapmışlar bu kadar kocaman? Tabak mı? Tepsi mi koymuşlar? Neyse kimseye söylemeyin, biz koyduk. Hadi yavrum. Wow. Evet. Gitti. Bravo. Bakın. Bu beyaz beyaz puslu puslu gördüğünüz e, şeyden kaynaklanıyor. Dışarıdan gelen ışığın süzmesinden kaynaklanıyor. Böyle gölge bir yerde olsa bu parlaklıkları göremeyiz. Şurada küçük bir leke var. Gerçi silseydik belki giderdi ama bir onu da deneyelim. Hı. Sönmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Söndü. Şimdi sildik. Gitti. Kaldır. Gördünüz. Pırıl pırıl oldu. Bunlar toz lekesi. Onun için. Haydi Allah'a emanet olun. Dikkatli olun. Böyle güzel videolar yapabilirsem bundan sonra devamlı paylaşacağım.